Gelse toplansa, daha sonra bu hastalığımızın Trabzon Tıp Fakültesine gelmesini istiyoruz doktorlarımızın. Çünkü biz yazın Ankara'ya giderken otobüsle gidip geliyoruz. Çocuklarımızın yemekleri tartılı, gramlı olduğu için bunları belirli şeyde pişirebiliyoruz. Giderken bunları saklama imkanımız olmadığı için yemeklerimiz ekşiyor. Orada pişirme imkanımız, kalacak, istirahat edecek yerimiz olmadığı için tekrar pişirip tazelemek imkanımız yok. Yemeklerimiz ekşiyor. Çok büyük zorluklar çekiyoruz. Çocuklarımız sağlıklı değil ki bir simit bir pasta verelim ellerine de çocuklarımız yesin, beslensin. Böyle bir imkanımız yok bizim hiçbir zaman. Nereye gitsek özel besinleri yanımızda olması lazım. Bundan çok zorlanıyoruz. Ne olur bize yardım edin. Sizden istediğimiz bu.
Evet, bu hastalık P K U kısaltılmış şekliyle. Bu hastalığın, evet.
Hasan'cığım sen söyler misin?
Hasan, Hasan bu hastalığın ne senin?
Hasta, hastalığın nedir? Sen biliyorsun hastalığını, söyle oğlum.
Fenilketonuri.
Evet, Hasan kendi hastalığını çok iyi ezberlemiş. Bu hastalık Türkiye'de şu anda çok yaygın bir şekilde gelişmekte. Doğan çocuklarda görülüyor ve bütün Türkiye'de büyük illerde bu hastalıklara yakalanan aileler derneklerini kurmuşlar. Ve bu dernekler şu anda kendilerine göre yeterli haldeler. Ama Arsin'de ne yazık ki belediye başkanımızın bir imzasıyla bekleyen dernek başkanlığı maalesef kurulamamış. Çünkü bizim belediye başkanımız böyle sıkıntılı işlerde olmayacağı kanaati bende hasıl. Bu tip işlerde olmamak ve doktor olduğu halde olmamak, bu insanların bu serzenişlerini duyduktan sonra inşallah olmamak noktasında olmayı tercih eder. Bugün size burada bir dram anlattık. Gerçekten bir dram bu. Bu çocuk şu anda ömrü o mamayla büyüyecek. Ama karneler buna yeterli değil. Sadece kaymakamlığın verdiği destekle büyümeye çalışıyorlar. Kendi ailelerinin, annelerin, babaların fedakarlığıyla büyümeye çalışacaklar. İnşallah yeni gelen valimiz veya Trabzon İl Sağlık Müdürlüğü bugüne kadar hiçbir araştırma yapmamış. Masa başında oturarak bu işler olmuyor. Hangi yetkili sorumluysa Arsin'de on bir tane var. Trabzon'da yirmi tane var. Bu hastaların adresleri bizde var. Biz evlerine kadar geldik, bunları bulduk. Şu anda Arsin'in yukarı köylerinde dahi bu hastalardan var. Onları da ileriki günlerde görüntüleyeceğiz.
Sağlık İl Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Masa başıyla hizmet yok. Aileler kapılarını açmışlar. Hatta çayı bile demlemişler. Gelin bu çocuklara yardımcı olun. Bunlar bizim çocuklarımız. Bu feryadı siz bizzat evin içinde yaşayın. Burada bir dram yaşanıyor ama hiç kimse bu drama kulak vermiyor. Sadece Arsin Kaymakamlığı bunlarla ilgileniyor. Bu da yeterli değil. İnşallah bu sesimiz yetkililer tarafından duyarlı halde bir çare olma umuduyla bu insanlara her noktada yardımcı olun. Evet. Dramın birincisini ortaya koyduk. Burada bazı isimleri zikrettik. Olumlu, olumsuz. Ama herkesin bu yayına bağlanıp bu konuda kendilerini savunma açısından hakları vardır. Arayabilirler. Telefonumuzu rejiden birazdan ekrana koyarlar. Ee, biz burada kişisellik yapmamaya çalışıyoruz. Hakikaten bir dram yaşanıyor. Arsin'de on bir aile var. Biz o gün üç aileyi görüntüledik. Çünkü bazıları köylerde, onlara da ulaşmak zordu. Aynı gün aynı görüntüleri almak zor olduğu için bazıları da evlerinde yoktu. Bazısı Ankara'ya tedaviye gitmişti. Bunlar iki ayda bir Ankara'ya gidiyorlar. iki yüz Y T L gibi kaymakamlığın bunlara yol desteği oluyor. Ama dedikleri gibi yolda mamaları ekşise ekşi mamaları çocuklara yediriyorlar. Kemal Bey, bu Arsin'de yaşanan bir dram. Ben de sizi çağırdım.
Evet.
Siz bir Arsinlisiniz. Ama hakikaten Arsin'de duyulmamış bir dram.
Evet.
Ama aileler bunları bizzat yaşıyor.
Evet.
Sizin yorumunuz ne olur bunda? Yani burada biraz da biz tabii e, yetkililere seslendik ama yani yetkili kimisi imza atmamış, kimisi hiç ilgilenmemiş.
Evet.
Sadece kaymakamlık.
Evet.
Sağ olsun Fakir Fonu bunlara bayağı yoğun bir destek veriyor. Verebildiği kadarıyla. Eksik kalıyorsa bile ama kendine göre vermeye çalışıyor. Sizin yorumunuz ne olur?
Şimdi çok üzücü bir olay. Benim konuşan bayan arkadaşımın hanımı. Aramızda bir ev var. Ben ki duyamamışım onu. Sizden öğreniyorum. Siz büyük bir iyilik yaptınız. Allah razı olsun. Tüylerim tiken tiken oldu. Herkes çektiğini biliyor ama onların çektiği çok daha zor.
Çünkü şu anda bunlar öyle bir şey ki ömür boyu bu hastalıkla yaşayacaklar.
Evet.
Ve e, karnelerine her şeyi yazdıramıyorlar.
Evet, evet.
E, kendi bütçelerinden yaklaşık ayda,
Şoför zaten babası şoför. Hiç bak her zaman beraber oluruz. Hiç bahsetme bile bahsetmedi.
bunlar onurlu insanlar.
Çok onurlu insanlar. Bak bizim aramızda bir ev var. E, biz böyle bir hasta olduğunu da bilmiyorduk. Çok üzüldük yani. Herkes tabii ki rahat, kendi rahatını düşünüyor. Ee, biz ki elimizden bir şey gelememiş, duyamamışız. Gelmesi gerekenler zaten rahatını bozmak istememiş. Demek birkaç standart var. Eskiden çifte standart derdiler. Bazıları için bunu çok aşmış, çok üzerine gitmiş. Allah görüyor herkesi. Herkes ettiğinden kalır. Herkese de hizmet etme fırsatını Allah her zaman vermez. Bu günler gelip geçicidir. Her şeyin bir karşılığı vardır. Onlara da Allah öyle sevmiş. Ama biz insanlar olarak çok daha gayret içinde olmamız lazımdı. Bu gayreti bir tek siz gösterdiniz Arsin'de. Ben televizyondan şu anda öğrendim bunu. Buraya geldiğim zaman böyle bir şeylerle karşılayacağımı bilmiyordum.
Evet, aslında biz biz sizin yorumlarınızı arkadaki çektiğimiz e, e, şey görüntüler için yorum alacaktık.
Evet. Evet.
Bundan sizin haberiniz yoktu.
Evet.
Ama e,
Şimdi ben şu kadar diyeyim. Ben evlat acısı yemiş bir adamım. Hiç değil, ben bir ölüm vardır. Bir de her gün ölmek vardır. Benim çocuğum trafik kazasında kaybettim.
evet.
Kendim hastaneye yetiştirmeye çalıştım arabamdan ama bir kere öldü. Bunlar her gün ölüyor. Yani bu çok zor bir şey.
Evet.
Allah yardımcıları olsun.
Şu an Arsin'de on bir